Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Es-Siracül Vehhac, Minhacut Talibin'in fıkıh dersine devam. Faslun. Şimdi tavaf bitmek üzere Sa'i Safa Merva'ya geçiyor. Hacdesiniz. Haciler. Yestelimul hacer. En son yedinci şart. Kabe'nin etrafında böyle dünya gibi dolanırsın. Saat gibi değil ha. Kafan karışır. Her şey fıtrata göredir. Tersine olsa kafa dönür, durur. Hacere elini verir. Hacer-el Esved. Ba'de tavafi ve salatihi. Namazı nerede kılıyordun? Makamı Hazreti İbrahim'den iki rekat. Evet. Sümme yahrucu min babi safa lissa'ye gider. Orada bir kapı var değerli kardeşim. Sa'yi Safa Merve için bak tavaf bitti. Yavaşça Sa'yi Safa Merve'ye gideceksin. Bab var. Orada her şey nişan bellidir. Şartuhu en yebde bis safa. İbde bima bede Allahu bi. Allah önce Safa mı dedi, dağı Merve mi? Önce Safa dedi. Sen de Safa'dan başlayacaksın. Yedi kere orada da gidip. Bak hep yedidir ha. Semavat yedi, art yedi, e, haclar yedi, ömreler yedi, taşlar yedi, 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 yedi. Seb'a mesani boşuna değildir. Bunu anlayanlar anlar. Üzerinde üç cilt kitap var benim yanımda. Adamlar tahlil ediyor. <clears throat> Ve en yes'a seb'an, yedi kere gidip gelin. Zehabuhu mine safa ilel merve bir sayılır. Bak Safa'dan Merve dağına iki tane dağdır. Şimdi nişanları belli. Bir, bir dönerken iki, böyle yedi kere. Avduhu minha iley uhra yedi. Yes'a ba'de tavafı rukun. <clears throat> Tavaf-ı rukun var, ev tavaf-ı kudum var. Bihaysu la yetehallel beynehumel vukufu bi Arafa. O arada yetehallel Arafa gitmeden, Arafa bundan sonra gidecek. Hatırlıyorum ben mesela hacı oldum. Yani tavaf yaptım, Kabe'ye yani Safa Merve yaptım, çok sıcaktı. Çıktım, doğru bir otele giderken Allah taksiratımızı affet. Bir düştüm yere, tüm haciler benim üzerine geçti. Çok haciler geçti. Çünkü bazen o hastalık beni tutuyordu. Evet. Sonra Arafa'ya doğru gidiyor. O sabah Arafa'ya doğru gidiyorlar. Müzdelife, Mina, yavaş yavaş Arafa'ya gidiyorlar.
Men sa'a ba'de kudumin lem yu'idhu. Ben sa'i yaptın mı? Kudum yani sen Konya'dan geldin. Sa'i yaptın Safa Merve yedi kere. Lem yu'idhu. Dönerken bir daha tekrarlama ihtiyacı yok. Hacı bitirsen de ihtiyacı yok. Bu iş bitti. Yustahabbu en yerqa ala safa vel merve kadri kadre kâme. Yani o zaman e, Safa Merve dağı vardı. Üzerine çık. Şu anda belli bir yer var. Kabe'ye döneceksin, dua edeceksin. Sonra Safa Merve sa'i yapar. Feyza rakiye, şöyle ha. Rakiye tepeye çık. E şimdi bir adam değil ki tepeye çıksın. Tepede küçük bir yer. Kala Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Böyle dersin. Ama Kabe'ye dönerek ha. Allahu Ekber ala ma hedana velhamdülillahi ala ma evlana. Evlana bize hidayet verdi, güzellikler verdi. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Kabe'ye döner ha. Bunu bir müsteşrik nasıl anlar? Sen zaten dedi Kabe'ye taşa döndün ya, müşriksin diyor. Kendisi Hazreti İsa Allah'ın oğludur diyor, müşrik olmaz da. Allah'ın şiarı olan taşlara, bu bir şiardır, birleşme noktasıdır. Lehul mulku ve lehul hamdu ve yuhyi ve yumit biyedil hayr ve ala kulli şeyin kadir. Bunu nerede söyler biliyor musun? Hele başlamamış Sa'i Safa Merve'ye ha. Kabe'ye dönerek yerleri var. Dua eder, sonra başlar. Sümme yed'u bima şa'e dinen ve dünya. Din ve dünyası için dua edin. Dua zaten muhul ibade. Müslümanlar doğru dürüst dua Allah'a yalvarsaydı bir de ağlaması lazım. Hocam niye bizim ağlamamız yok? Ula bizim içimizde İslam kalmadı ki. Haram içinde. Telefon fitne. Televizyon fitne. Telef ziyan. Bak gördün mü ismi ne kadar üzerindedir. Telef. Televizyonun ismidir ha. Telef ziyan. Telefonun içinde her namussuzluk var. Senin cebinde cehennem çok yakın. Telefon telef, telefonda öyle, televizyonda öyle, dışarı öyle, sokak öyle, internet öyle, TikTok'lar öyle, WhatsApp'lar öyle. Vallahi cehennem tarih boyunca bu kadar yaklaşmamıştır. Sen de imanla daimen burayı temizlemesen sonucu ne olur? İşte bu pislik arasında yaşayan haca girse ne kadar anlar? Hac bunu temizler mi? Ulan bunu dere temizlemez ya. Ulan okyanuslar bunu temizleyemez.
Bir gün Saadettin Yüksel hocamın yanına gittim. Hocam televizyona ne diyorsun? Dedi televizyon denize düşmüş. Balıklar toplamış dedi, burası da kirlendi. Nereye gideceğiz demiş. Doğru. Hele o zaman değil. Şimdi daha berbatı. Global fuhuşat köyü gibi oldu dünya. Fikir İslami değil. Özellikle Z kuşağı. Kimliksiz, edepsiz, hedefsiz, gayesiz. Böyle bir toplum. Toplumun lümünü çek, top diyeceksin. Tağutun elindeki toplar. Sen de sükut edersen medreseden adam çıkacağını inanma. Bak tüm medreseler istisna kaideyi bozmaz. Bağlı olmayanı gördün mü? Üzücü. Evet, kultu ve yu'idu zikre ve dua saniyen ve salisen. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh dedi zikri durmadan yapın. Zikir bakın nedir? Üçe bölünür. Zikri fi'li, zikri kavli, zikri hali. El eskarı oku İmam Nevevi'nin. Senin okuman zikirdir. Senin dinden bahsetmen zikirdir. Senin mümin olman, gayret etmen zikirdir. Senin yoldan gitmen efdalu zikri la ilahe illallah zikirdir. Senin ders vermen zikirdir. Allah için gelip ders vermek de zikirdir. Allah için konuşmak zikirdir. Seferberlik dönemidir yavrum. Ve en yemşi evvele sa'yi ve ahirehu ve ya'du fil vasat. Bakın gençler, yavaş yürüyeceksin Safiye ortada belli çizgiler var yeşil. Oradan koşacaksın. Şöyle koşacaksın. O ortada böyle Sa'i Safa Merva. Niçin? İşte dedim Ali Şeriat'ının bu güzel tahlillerini okuyun. Mevdi'un nev'ayni ma'ruftur. Elanda ma'ruf ha. Nerede koşacaksın, nerede koşmayacaksın. Safa Merva böyle uzundur. Yerleri böyle şey koymuşlar, yeşil. Buradan koşacaksın. Şuradan şuraya koşacaksın. E bizim hacı koşmadan anlamıyor, oturmadan da anlamıyor. Hatta niçin gittiğini de anlamıyor. Taşlara bakır gelir. Belinde de Diyanet geçinir. Hacı hocalar belinden oradakiler de geçinir, buradakiler de geçinir. İsrail dedi uçağın rotası da bana verin dedi. Uçaklar da benden, rotası benden, parası benim. İşte mümin niçin oradan koşuyor? Bunu iyi tahlil et. Ali Şeriatı da söyler. Kerelerle ben de bu noktada bir şeyler yazdım. Hacer aleyhisselam Mısırlıdır, Kıptiyedir. O anamız Hazreti İbrahim'in hanımı, hepimizin anası. Buradan buraya kadar koştu. Susuz olan kimi? İsmail'e su çıkartmak. Nerede su?
İbrahim o dağda bıraktı gitti. Bu sıradaki bir iman değildir. Sıradaki bir halet değildir. Dağın başında küçücük bir yavru ciğerparesi ve öz hanımı nasıl bırakacak? Su yok, kupkuru bir yer. Biraz daha o aleme git, hayalen gitsene. Bir atmosferde gözünü atsana. Ve oradan da koşuyor. Koşma yerleri. İbrahim'in hanımı, müminlerin anası, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın nenesi. Tüm müminlerin anası sayılır. Ve Hazreti İsmail aleyhisselama su aramak için yavrusu susuzdur. Ben su getirmesem benim İsmail'im perişan olur. Su yok. Otlarla idare eder. Ne kadar ekmek varsa düşüneceksin. Bu kadar koşuyor. Sen niçin koşuyorsun? Hazreti Hacer'in yaptığı eylemi hatırlayıp sen de aynısını yap. Şu susuz iki milyon ben Müslümanım diyor. sekiz milyar insan, iki milyon milyar ben Müslümanım diyor. sekiz milyar insan istatistiklerde dünyada tevhid yok, din yok, iman yok. üç milyara yakın ateist ve deisttir. Bir buçuk milyar Çin Konfüçyüs'ün hurafelerine bağlıdır. Bir buçuk milyar takriben Hindistan sıçana, atlara, itlere, köpeklere tapırlar, ineklere. Geri kalanlar sanki düzgün mü? Hepsiyle de birbirine tapırlar. Demokrasi öyle ya, birbirine tapırlar. Ve sen Hazreti Hacer'in verdiği o mesajı hacı, hacı mısın, acı mısın anladın mı? İnsanların susuzluğunu gidermek, cehaletini tedavi etmek, ona doğru bir pasaport verip La ilahe illallah kurtuluşunu, onu cennete gönderme ihtiyacını karşılama, imanın esaslarını, susuzluğunu giderme bir derdin var mı? İşte bunu bile anlayacaksın. Yok dedi orada koş dedi, ben de koştum. Kabe'ye bak, ben de Kabe'ye baktım. Otur dedi, ben de oturdum. Ne ben anladım ne sen anladın. Allah'a yemin ederim bu fikirli insanlar uçaklara hacı diyebilirsin. Zahmet çeken uçaklar. Kendileri hacı değil. Acıdır acı. Gelin uyanalım. Medreselerimizi, kendimizi bu gelen kennari fil heşim bu zorluklara İslam'ı anlatın. Bunun için okuyun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.